Arkadaşlar şimdi buradaki Kral Şakir şeyimizi yapacağız.
Origami seti.
Evet, origami setini açacağız.
Şuradaki bantlarını çözelim. Origami ne demek biliyor musun?
Ne demek?
Kağıt katlama sanatıdır origami. Kağıtları katlayarak.
Anne ben onu duymuştum daha önce.
Evet, nerede duymuştun?
Böyle Tinky Minky, böyle Tinky Minky şeyinde böyle Tinky Pinky çizgi filmde böyle diyordu bir şey.
Bakalım ne çıktı içinden.
İşte.
Bir tane böyle bu saç galiba. Bir tanesinin saçı.
Anne, bu hani Kral Şakir filminde bir tane ne kız vardı ya böyle.
Ha, o mu?
Evet, onu ses.
Bu da nasıl katlayacağımızı gösteren kağıtlar. Şunu şöyle koyalım. Oh, burada hangisini nasıl katlayacağımızı bize göstermiş. Evet, şöyle gösterelim. Arkasında da aynı şekilde. Evet, nasıl katlayacağımızı anlatmışlar.
Anne bak. Anne bakabilir misin? Bu saç kimin biliyor musun?
Kimi?
Bunun.
Aa, evet. Bak burada da kağıtlarımız var. Bunları katlayacağız. Bakalım.
Evet.
Bayağı çok.
Evet.
Aslan.
Anne ben de katlayalım da arkadaşlar görsün.
Tamam. Bir tanesini deneyelim.
Evet.
Mesela Kral Şakir'i yapalım mı?
Hayır anne, bunu yapalım. Neyse Kral Şakir'i yapalım.
Onu da yaparız. Kral Şakir'i de yaparız.
Tamam. Her şeyi
Şimdi Kral Şakir'i nasıl katlıyormuşuz? Oradan bir kalkar mı?
tabii kalkarım.
Şimdi Kral Şakir'i şurada bak başlıyoruz. Önce böyle tutalım. Sonra diyor ki şurayı katlıyorsun. Kare kağıdı köşelerden ikiye katla, yardımcı çizgiler oluştur diyor. Hemen köşelerden ikiye katlıyorum. Tamam, buradan katladık. Şimdi de şöyle katlayalım. Yardımcı çizgilerimizi oluşturalım.
Şu Kral Şakir çok bozmaya çalışıyorum. Şöyle yapalım. Tamam. Orta çizgiler oluşunca alt uçta ufak bir üçgen oluşur diyor. Tamam, oluştu. Ve arkaya doğru katla. Tamam. Şimdi eğik çizgiden şuradan sağ ve solda iki eğik üçgen oluştur. Yani şuradan diyor. Şöyle. Şöyle katladım, açtım tekrar. Burada da gene aynısını yapacağım. Evet, eğik çizgilerimizi de oluşturduk buradaki gibi. Diyor ki dikkat, orta siyah çizgiye paralel katlamayın. Biraz eğik olsun. Eğik çizgiler. Şurada eğik çizgiler oluşturmamız gerekiyormuş. Eğik çizgileri de oluşturalım.
Anne bu ne için biliyor musun?
Ne için kızım?
Bu saç şunun böyle uzun saçı var ya, onun için.
Öyle biliyorum, evet.
Evet.
Şimdi eğik çizgileri de oluşturdum. Tamam, onları bir
Buna bakıyorum. Anne bunun 3 tane mi var?
sonra altıncı olarak orta çizginin biraz altından kırmızı çizgiden arkaya doğru hepsini katla diyor. Şöyle. Şurayı da şöyle arkaya katlamamız gerekiyormuş. Şurada göstermiş. Tamam. Şimdi şuradan tam Kral Şakir'in kafasının üstünden bunu katlıyoruz.
Anne bak.
Ve oluşturduk. Bu oluyor. Bunu katladık. Bunun için miydi bu kadar şey?
Bakayım.
Anne burada ne yazıyor?
Orada Necati Fil. Hadi onu da katlayalım bir tane.
Ay bak ben de bir tane var. Anne ikimiz de beraber yapalım. Burada ne yazıyor?
Beraber yapalım. Üçgen olacak şekillerinden köşelerinden katla diyor.
Üçgen.
Evet. Üçgen olacak şekilde katlıyoruz.
Üçgen. Dur bir dur.
Sonra şöyle yaptın mı?
Anne dur bir ben yapamadım. Nasıl?
Şöyle köşelerinden katlıyorsun. Evet öyle. Sonra açıp diğer köşesini bu sefer katlıyoruz. Tamam, açtık.
Dur bir.
Sonra kağıdı açıp üst ucunu.
Anne dur bir okuma dur. Ben daha yapmadım.
Tamam. Üstünü katla. Kafasını şöyle arkaya doğru katla.
Yaptım anne.
Şöyle orta çizgiye kadar katlayın diyor şunu.
Anne bak ben yaptım.
Yaptın. Sen farklı bir sanat yaptın.
Şimdi uçak şeklinde mi katlayacağız?
Evet, uçağa benzer şekilde katlıyoruz. Bunu yaptıktan sonra şurasını sanırım yanlış mı yaptım?
Anne bak ben böyle yaptım. Bak. Bak ben böyle yaptım bak.
Öyle mi yaptın?
Bak.
Tamam.
Ben bunu Anne şimdi ne yapıyoruz bundan sonra? Bak bundan sonra ne yapıyoruz? Bundan sonra ne yapıyoruz?
Sen ama çok doğru yapmamışsın kızım.
Tamam. Nasıl yapacakmışım? Ya anne nasıl yapacakmışım ya? Nasıl
Evet, şimdi bunu yapacağız. Kadriye.
Evet.
Kadriyeyi yapalım bakalım.
Anne Kerem olsaydı bir şeyleri çok severdi.
Kadriyeyi yaparken önce arkaya çevirelim. Köşeden ikiye katlayın demiş.
Anne ben de yapacağım.
Hemen. Tamam, sen de yap.
Nasıl?
Köşeden ikiye katlıyorsun.
Tamam. Köşeden ikiye.
Tamam. Şimdi oluşan üçgeni ortadan ikiye katlayın demiş. İkinci olarak. Üçgenin alt uçlarını yukarı doğru orta çizgiye denk gelecek şekilde katlayın demiş.
Hani bak üçgeni ne yapacağım?
Orta çizgi dediği şurası.
Ne yapacağım anne?
Katlayacaksın düzgünce.
Nasıl?
Dur ben sana göstereceğim şimdi. Şunu bir yapayım. Ben yapabilirsem sana da göstereyim.
Ben üçgen katladım.
Sanırım şunu şöyle katlayacaktık. Şöyle katlayacaktık. Heh. Evet, böyle katlayacağız. Şunları arkaya doğru kıvıracağız. Burada yapmamız gereken şey şurası. Kedinin kafasının üstü oluşsun diye ucu alta doğru katlayın diyor.
Anne, biz şu kediyi yapmıyoruz ki.
Bunu yapıyoruz kızım. Şimdi şunu alta doğru katlıyorum.
Ama anne biz şunu yapıyorduk.
Tamam, bu bunun devamı zaten. Hı. Katladık. Evet. Şimdi arkayı çevirin dedi. Bunu katladık. Şimdi şurada yan tarafları kırmızı çizgiden arkaya katlayıp saçı öyle yerleştirin diyor. Ama altı da şunları
Anne aslında şu yapalım anne. Bunların yerlerini koyalım yani buralara.
olur. Şunu şöyle katlıyoruz. Buradan da böyle katlıyoruz. Şimdi saçı ver bize. Saç nerede?
Dur bir ben saç veririm. Bu da bu şeyin altında.
Tamam, ver hadi.
Ah, o da anne ben saç evet ben saç takabilir miyim?
Bir tane mi saçımız var? Tamam, şunu bir çıkartalım. Beraber takalım. Şimdi bunu nasıl takacağız? Yan tarafları kırmızı çizgiden katlayıp saçı öyle yerleştirin diyor.
Anne ben saçı takabilir miyim?
Dur bir dakika, ben nasıl takıldığını bir anlayayım da kızım. Daha mı fazla katlamamız lazım? Şurayı biraz daha katlayalım. Biraz açalım bence. Evet. Bu da böyle oldu. Bunu buraya yapıştırmamız lazım. Çene ucunu biraz arkaya katlayabilirsiniz demiş. Çene ucunu evet biraz arkaya katlayalım. Evet. Bu da
Anne ya. Ne yapacağım bunu?
Bu da Kadriye. Kadriye'yi de yapmış olduk.
Ya bunu ne yapacağım?
Güzel mi?
Ya anne, bu da saçsız katri olsun.
<laughs> Evet, o da saçsız Kadriye olsun. Evet, o da saçsız Kadriye.
Çünkü, anne çünkü bir keresinde hep böyle Kadriye'nin saçı gitmişti. Böyle o şöyleden saç gitmişti. O şöyle işte o olsun, olur mu? O zaman olsun.
Tamam. Bir de şunu yapalım mı?
Yapalım.
Bunun adı neydi?
Ama anne ben yapabilir miyim onu?
Remzi. Tamam, sen de al bir tane.
Ya 3 tane mi?
Aynısından. Evet, 3 tane var bir taneden.
Anne daha fazla varmış bunlar.
O kurdeleli olan o başka. Şunu diyoruz. Remzi'yi diyoruz. Remzi'yi yapacağız şimdi. Buradakileri takip etmen lazım. Origami. Böyle bir şey. Kral Şakir origamisi. Evet. Katladım. Tamam. Şimdi şu uç kısmını katlıyorum. Tamam. Bunu da yaptık. Ondan sonra şu gene şuraları katlıyorum. Sonra şurayı eğri bir şekilde yapıyorum. Biraz öncekine benziyor. Gene burayı katlıyorum. Sonra eğri bir şekilde şuradan, yani şuradaki gibi yapmamız gerekiyor. Kızım sen ne yapıyorsun?
Ayırıyorum.
Neyi ayırıyorsun?
Buradaki origamileri.
Tamam. Tamam. Şimdi bunları katladık.
Anne ne yapacağım? Anne dur, ne yapacağım?
Şu kafasının üstünden şöyle.
Ne yapacağım ya?
Tamam. Oradakileri takip etmen gerekiyor ama ben sana göstereceğim. Böyle katladık. Tamam. Şunu oluşturmuş olduk galiba. Oluşturmuş olduk mu?
Anne bu şey ne için?
Olmadık. İçeri doğru katlayacakmışız bunları.
Anne bak, bu şey ne için?
Neyin için?
Bu.
Onu şimdi göreceğiz.
He, bu Remzi'nin üstü. Kıyafeti yani. Bakalım şu. Bakalım.
Hı. Evet. Şimdi oldu.
Anne bu ne? Bu nerede? Anne bu nasıl katlı?
Sonra da şurada aradaki boşluğu gidermek için dilerseniz diğer kağıtla kırmızı çizgiden içe, yeşil çizgiden dışa katlayarak farklı model deneyebilirsiniz diyor. Yani şöyle içeri, sonra şuradan dışarı yaparsak şöyle bir model deneyebilirsiniz diyor. Evet. Basit bir model. Burada bir sürü origami kağıdı var. İstediğiniz gibi katlayabilirsiniz. Şurada evet modellerimiz var. Origami setimizin. Bu da Kral Şakir. Tamam, biz bunları katlamaya devam edelim. Şimdi Elif'ciğim
Bay bay arkadaşlar. Hoşça kalın. Bu arada ben bunu taktım.
göster. Evet, diğerlerini de Elif katlayacak.
Evet.